Makinelerimizden biri de bu. Kaan'da da vardı ya makinesi makineler. Başka mesela şu var. Bu makine de 1975'te falan çıkan makineler. 70'te 74, 70 pardon 1970'te 69-70'te çıkan Jüpiter'ler bunlar. Yani eski makinelerden. En eski makinelerden biri de bu zaten. Tamam. Tamam. Fotoğraf çektim. Çok fotoğraf çektikçe bu çektiğim fotoğraflardan zevk aldım. Her çektiğim fotoğrafta mesela derler torunlarımızın resimlerini çek Şakir abi. Gelin damat resimleri çok çekerdim. Onlarla yani meşgul olduk. Öyle gitti yani. Şimdi onlarla beraber gurur duyuyorum yani. Bazen eski fotoğrafları geliyorlar, gösteriyorlar, yaptırıyorlar, tekrar yeniden yaptırıyorlar. Arşivlerimiz var. Arşivlerde çıkıyor. Çıkarıyoruz eski resimlerini, filmlerini. Numaralı olan fotoğrafları da yeniden yapıyoruz. Devam ediyoruz bu işe yani. Ben dışarıda resim çekerdik. Bu resimleri, vesikalı resimlerini dışarıda çekerdik. Su kartı dediğimiz, alüminyum dediğimiz makinelerle resim çekerdik. Şimdi onları unuttuk. Siyah beyazlara devam ettik. İçeride resim çekmeye devam ettik stüdyoda. Onlar da bitti. Şimdi tekrar dijital makinede resimleri çekmeye başladık. Yeni çağa ayağımızı uydurduk yani. Ne çıktıysa ona uyduk yani o fotoğrafçılık mesleğinde. Babam Arif Kırmızı, onun yanında fotoğrafçılığa başladım. Benden sonra da oğullarım da aynı fotoğrafçılığı devam ettiriyorlar. Kaan'la Hakan fotoğrafçılığı devam ettiriyorlar. İyi, biz işimizden memnunuz yani. Çok şükür bu meslekte işimizi yaptık seve seve. Başım hala devam ediyorum bu işte. 59 sene yıldır fotoğrafçılık yapmaktayım. Sungurlu'da. Bu işle ilgileniyorum. Başka bir iş. Şakir Kırmızıoğlu, 1948 doğumluyum. 75 yaşındayım. Bu mesleği devam ettiriyorum. Oğullarım var, iki tane Kaan, Hakan. Bunlar da aynı meslek yapmaktalar.
Eski makinelerinden biri de budur. Bu su kartı dediğimiz alüminyum makine. Üç ayaklıdır. Bu dışarıda resim çeker. Yani eskiden 1960'ta, 59-60'ta bu makineden resim çekmiştik. Yani o zamanlar kullandığımız makineler. 55'te, 57'de. Babam. Biz bu makinenin parasına büyüdük. Bu mesleğe yani icra ettik yani. Babam bundan çok çalışırdı.